Herkese selamlar. Bildiğiniz üzere yakın zamanda ATS'ye Convoy resmi multiplayer özelliği geldi. Bugün sizlere bu videoda bu ATS'ye modları nasıl aktif ederek multiplayer oynayabiliriz onu göstereceğim. Öncelikle kullanmış olduğum programın ve modun linkini açıklama kısmında bırakacağım. Oradan isterseniz modu da indirip oynayabilirsiniz. Şimdi programı nasıl indireceğiz ona geçelim. Size aşağıda vermiş olduğum linkten girdiğiniz zaman sizi böyle bir sayfa karşılayacak. Buradan aşağı doğru iniyoruz. 0.2 olana tıklıyoruz ve bizi böyle bir sayfaya atıyor. Buradan sarıya bastığımız zaman zaten inmeye başlayacak. Ben daha önceden indirmiş olduğum için inmesini pek beklemeyeceğim. Zaten çabuk indi. Hatta gösterelim. Şimdi bunun içerisine girdiğimiz zaman bizleri böyle 4 tane dosya karşılıyor. Bunu masa üstünde bir klasöre çekiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi ben böyle bir klasörün içine çektim. Şimdi öncelikle American Truck'ın kurulu olduğu yere girmemiz gerekiyor. Böyle C program dosyaları x86 Steam Steam Apps Common American Truck'ın içine giriyoruz. Şimdi modu DLC olarak tanıtmamız gerekiyor. Ben daha önce şu görmüş olduğunuz DLC'yi de denedim. Çalıştığı için tekrardan bunu da yapacağım. Belki başka DLC'lerde de çalışıyordur. Ama dediğim gibi denemediğim için bilmiyorum. Bunu kopyalıyoruz. Masa üstüne çekiyoruz. Daha sonra şu görmüş olduğunuz az önce indirip masa üstüne klasöre çektiğimiz yani masa üstüne çektiğimiz klasörün içerisinde SCS Archiver diye bir uygulama var. Buradan File diyoruz. Extract diyoruz. Tabi şunu da atlamayalım. Bu DLC'nin ismiyle buraya tekrardan bir şey oluşturdum. Klasör oluşturdum. Çünkü DLC'nin içerisindekileri buraya aktaracağız. Öncelikle şu görmüş olduğunuz ilk satıra DLC'mizi seçiyoruz. Buraya da o boş klasörü, oluşturduğumuz klasörü seçiyoruz. Şu iki tanesinin işaretli olmasına dikkat edeceğiz. Bunlar işaretli olması gerekiyor. Extract diyoruz. O şu anda çıkartıyor. Çıkarttı. Burayı kapatabiliriz. Ya da şöyle yapayım ben. Burayla işimiz var. Şimdi görmüş olduğunuz gibi dosyalar buraya çıktı. Alttaki o manifest dosyası haricindekileri siliyoruz. Daha sonra indirmiş olduğumuz modun içine giriyoruz. Buradan şunlar hariç tüm klasörleri seçip O az önceki dosyaları sildiğimiz klasörün içerisine atıyoruz. Şimdi tekrardan uygulamamıza dönüp yine File, bu sefer Create. Önce tekrardan yine masa üstündeki DLC'mizi seçeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi kaydet diyorum. Değiştirilsin mi diyor. Evet diyorum. Buraya da o şeyleri, modu attığımız klasörün içine girip buradan klasör seç diyoruz. Daha sonra sadece şu seçenek işaretli olacak. Create diyoruz. Şimdi o kendisi buraya, bunun içerisine yükleyecek. Yüklemesini bekliyoruz. Evet, yüklememiz tamamlandı. Bütün işlem tamam. Sadece American Truck'ın kurulu olduğu yere atacağız bunu. Kapatabiliriz. Şimdi American Truck'ın kurulu olduğu yere tekrardan gelip bunu sürüklüyorum. Hedefteki dosyayı değiştiriyorum. Evet, bütün işlem bu kadar. Şimdi oyuna girip test edelim. Evet, şunun da hatırlatmasını yapayım. Dorse modu kurduğunuz zaman şurada gene standart trailers'ın altında bir seçenek çıkıyor. Oradan ona bastığınız zaman zaten Dorse direkt burada karşılayacak sizi. Slotlandırmasını buradan özelleştirebiliyorsunuz. Herhangi bir sıkıntı yok. Her şey çalışır vaziyette çıkıyor. Dorse de o şekilde oluyor. Şimdi biz gelelim çekicimize. Mack modu kurduk biliyorsunuz. Mack R modu kurduk. O yüzden Mack'in şuradan galerisini seçip çevrimiçi olarak satın alıyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi şurada çıktı. Özelleştir diyelim. Ufaktan şöyle bir aracımızı gösterelim. Bunlarla hiç oynamayacağım. Motor ve şanzıman olarak bunları seçelim. 6 vites. İki tane interior modu var bu arada. Mod hoşunuza giderse dediğim gibi açıklamaya linkini bırakacağım. Oradan da indirip oynayabilirsiniz. Siyah daha çok hoşuma gittiği için ben siyah kullanacağım. Bir de rengini daha çok hoşuma gitmişti. Şu beyaz. Bunu kullanacağım. Bu şekilde. Hemen çok fazla uzatmadan onayla diyorum. Satın al. Buradan satın aldık. Şimdi öncelikle çekici yöneticisinden aracımızı sür diyoruz. Şu anda aracımız gelecek.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi aracımız sorunsuz bir şekilde şu anda oyunda. Peki bunu multiplayer'da nasıl oynayacağız? Onu da göstereyim hemen. Burada görmüş olduğunuz gibi Convoy diye bir seçenek var. Bilenleriniz vardır. Şimdi buraya girdikten sonra eğer isterseniz bir sunucuya katılabiliyorsunuz buradan. İsterseniz de kendiniz sunucunuzu açabiliyorsunuz. Eğer şu seçeneği işaretlerseniz Steam'de ekli olan arkadaşlarınız otomatikman şuraya bastığında sadece sizin sunucunuzu görüp girebilir. Buradan confirm diyorum. Evet, şu anda ben sunucumu oluşturdum. 8 kişiye kadar arkadaşlarımla birlikte oynayabilirim. Şimdi sür diyorum. Böyle aracımızın içine geçelim. Aracı çalıştırdım. Sesi bayağı güzel, bayağı hoşuma gitti. Şöyle içerisini de göstereyim sizlere. Ufak bir test sürüşü yapalım. Ondan sonra videomuzu sonlandıralım. Evet. Şöyle iki tane havalı kornası var. Bir de şöyle gösterelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi multiplayer'da modlu bir şekilde oynamak bu kadar basit. Videomu faydalı bulduysanız beğenip yorum atmayı unutmayın. Bir de takip ederseniz çok sevinirim. Bu arada açıklamaya da tekrardan Facebook'ta canlı yayınlar yapıyorum. Sayfamın linkini bırakacağım. Sizleri de canlı yayınlarımda görmek isterim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.